Merhaba, ben Serkan Gür. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi Cuma. Ee, İngiltere'nin Koronavirüs Günlüğü adlı YouTube özel yayınlarımızda bugün sizlerle beraberiz. Bugün İngiltere'de, Britanya genelinde e, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz seksen dörde ulaştı. Hastaneler neredeyse tamamen dolmuş durumda. E, zaten kendi aile hekiminize bile gitmeniz zor. O kadar sağlık personeli artık yetersiz ki İngiliz hükümeti emekli doktor ve hemşireleri e, göreve çağırdı. Artık onlar da e, görev yapacaklar ve koronavirüsle mücadeleye, sağlık sisteminin mücadelesine destek olacaklar. İngiltere hükümeti bugüne kadar e, çoğunlukla tedbir almakla e, sadece e, yetiniyordu ama bugünden itibaren bazı kararlar artık yürürlüğe giriyor. Daha ciddi kararlar yürürlüğe giriyor diyebiliriz. Bunlardan en önemlisi tabii okulların kapatılması. Britanya genelinde okullar bugünden itibaren kapatıldı. Belirsiz bir süre için kapatıldı. Ne zaman açılacağı belli değil. Haziran diyenler var, Eylül diyenler var ama bu anlamda ciddi bir, bu konuda ciddi bir belirsizlik var. Zaten Boris Johnson da bu yıl yapılacak tüm okul sınavlarının iptal edileceğini geçtiğimiz günlerde açıklamıştı. Peki öğrenciler ne yapıyorlar? Kendi çocuklarımdan örnek vermem gerekirse Google'ın geliştirdiği Classroom isimli bir uygulama var. Öğretmenleri ödevler gönderiyor çocuklara. Çocuklar da evde bu ödevleri mümkün olduğu kadar yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki bu sistem şu anda çalışıyor gibi görünüyor. Ama önümüzdeki günler ne gösterecek? Bu eğer bir ay daha devam ederse, iki ay daha devam ederse öğrenciler odaklanmış bir şekilde çalışmaya devam edebilecekler mi? Tabii bu merak konusu. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii çocukların bir yandan da sosyalleşmesi konusu var. Pek çok insan şimdi çocuklarını evde tutuyor. Aileler çocuklarını okula gönderemiyor. Peki çocuklar nasıl sosyalleşiyor? E, açıkçası bizim e, kızlarım e, sınıf arkadaşlarıyla FaceTime üzerinden online görüşmeye başladılar. Çocuklar birbirleriyle bu şekilde konuşuyorlar. Günlük konuşmalarını yapıyorlar. İşte neler yiyip içtiklerini anlatıyorlar. Çocukça sohbetler ama diyebiliriz ki yeni nesil de kendi e, iletişim biçimini karantina günlerinde e, işte böyle e, biz yetişkinler gibi geliştirmeye çalışıyor. Mekanlar kapatılıyor demişken sadece mekanlar değil, size e, önceki yayınlarda toplu ulaşımın da halini göstermiştim. Hiç Londra'nın ruhuna uymayan e, bir sakinlik söz konusu toplu ulaşımda diye. Pe- pek çok istasyon kapatıldı Londra'da ve e, mevcut istasyonlar da e, hayli boş. E, hafta içi bile toplu ulaşım seviyesi hafta sonuymuş gibi yarıya düşürüldü. E, artık yani e, çok az insan işe gidip geliyor zaten. Pek çok kişi evden çalışıyor ama işe gidip gelenlerin de e, ulaşması gittikçe zorlaşıyor desek yanlış olmaz herhalde. İngiliz toplumunda bir hassasiyet oluşmaya başladı artık. E, size daha önce bahsetmiştim. Lokal olarak e, erişemeyen yardıma, e, yardıma muhtaç insanlara e, pek çok kişi sosyal medya üzerinden teklifler bul-, tekliflerde bulunuyor. Ben sizin alışverişlerinizi yapıp kapınıza bırakabilirim diye. Bu durum gittikçe e, yayılan bir dalga haline geldi. Bildiğiniz gibi e, Chelsea kulübü geçtiğimiz hafta bir açıklama yapmıştı ve Stamford Bridge'deki stadyumdaki otellerini e, müşterilere kapatıp N H S çalışanlarının hizmetine sunacaklarını açıklamıştı. Buna benzer bir açıklama e, uzun yıllar Manchester United forması giymiş e, İngiliz futbolcu Gary Neville'den de geldi. Gary Neville de e, bir açıklama yaptı ve Manchester'daki iki otelini E, yüzün üzerinde yatağı bulunan iki otelini müşterilere kapattığını ve sadece N H S çalışanlarının hizmetini açacağını duyurdu. Tabii ki bu e, gittikçe dediğim gibi bu hassasiyet de toplumda gelişiyor. Dünyanın her yerinde sağlık çalışanlarına destek olmak için biliyorsunuz çeşitli eylemler düzenleniyor. Türkiye'de de e, dünyanın farklı yerlerinde de akşam saat dokuzda balkonlardan, camlardan e, sağlık çalışanlarını alkışlamak gibi destek eylemleri düzenleniyor. E, bunun e, daha farklı boyutu da işte restoran zincirleri, e, kafe zincirleri yapmaya başladılar ve burada N H S çalışanlarına yönelik e, ücretsiz içecek servisi e, yaptılar. Onlara içeceklerin ücretsiz olduğunu e, duyurdu pek çok e, mağaza, pek çok e, restoran ve e, yemek zinciri. İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth e, ikametgahı olan Buckingham Sarayı'ndan ayrıldı ve e, güvenlik endişesi ve virüs endişesi nedeniyle Windsor Kalesi'ne e, gitti. Tam kraliçenin gittiği saatlerde de Buckingham Sarayı'ndan bir açıklama yapıldı ve açıklama oldukça ilginçti. E, İngiltere'yi ve Avrupa'yı e, belir, e, belirsiz e, günler bekliyor dedi. Ne yazık ki herkesin de konuşmaya başladığı bir gerçek bu. Bundan sonra e, İngiltere, hem İngiltere'nin hem de Avrupa'nın durumu nereye gidecek? Pek çok kişi e, bu soruya bir cevap arıyor. Çünkü e, kapanan pek çok, yani hükümetin isteğiyle kapatılan pek çok dükkan var, pek çok iş yeri var. Bu iş yerleri ne olacak? E, bu insanlar nasıl e, ücretlerini alacaklar? Hem işçiler hem işverenler açısından oldukça belirsiz e, bir durum hakim şu anda İngiltere'de ve Avrupa genelinde ve de dünyada. Ne yazık ki size bu yayınlarda pek olumlu haberler, güzel haberler veremiyorum ama tabii ki bir yandan hayat da devam ediyor ve insanlar bir şekilde bu koronavirüs günlerinde de yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Şimdi oradan size yüz güldüren bir örnek vermek istiyorum. Birazdan izleyeceksiniz. Bugün yayınımızı da bu videoyla bitireceğiz. doksan beş yaşındaki büyük annelerinin doğum gününü kutlayan bir grup insanı göstereceğim size. Tabii ki koronavirüs günlerine, karantina günlerine uygun bir şekilde kutluyorlar. İsterseniz bu videoyla bugünkü yayınımızı da kapatalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi ve paylaşmayı tabii ki unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grandma. Happy birthday to you.